Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Tarot kartlarımda sevgili yengeç burçları aşk, sağlık, kariyer, finansal durum, aile hayatı, aklımdaki kişi, bebek gibi konularda açılımlarda bulunacağım. Bakalım neler çıkacak yengeç burçları için. Bu tamamen sizin enerjinizle alakalı bir şey. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız belki de bu ay içerisinde yaşayacağınız konularla ilgili bir e, cevap alacaksınız ya da sorularınızla, kafanızdaki soru işaretleriyle ilgili bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Bu tarzda ikili fincanlar, ikili tarotlarım, yüzlerce videom var kanalımda. Girip onlardan birinde de herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ee, ve gerçekten videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak beni destekleyebilirsiniz. Ben şimdi sevgili yengeç burçları için hemen tarot kartlarımı karıştıracağım. Ve ilk önce aşk hayatı ile ilgili başlayacağım. Çünkü en çok sorulan sorular aşk hayatı ile ilgili. E, aşkı gerçekten çok fazla önemsiyoruz ki yengeç burçları daha da önemser. Çünkü çok duygusal hareket ettiği için onlar için ilişki demek e, gerçek bir ilişkide aşk olması gerekiyor demek. Yani yengeç burcu insanı böyle aşk için açıyorum bu arada, seçiyorum kartlarımızı. Ben de yengeç burcuyum. Gerçekten aşk olmazsa bir ilişkide, ilgi, sevgi, saygı olmazsa içerisinde kesinlikle bir ilişkide duramaz yengeç. Şimdi aşk hayatı ile ilgili ilk kartımızı açtım. Geleceğe yönelik bir plan yapabilirsiniz bu ay içerisinde. Şöyle biriyle tanışabilirsiniz ve o tanıştığınız kişiyle ileride birlikte olabilirim ya da ben bu kişiyle birlikte olabilirim dediğiniz bir durum oluşabilir. Hayatınızda zaten bir insan varsa bu insanla ileriye dönük bir plan yapabilirsiniz. İşte zaten eşinizse ev almak, araba almak, gelecekteki hayatınızla ilgili kurgular yapmak gibi olabilir. Geleceğe yönelik bir şeyler yapacaksınız sanki. Belki de bazı uzun zamandır birlikte olan yengeç burçları da belki evlilik kararı alabilir. Ancak bir konuda kırgınlığınız var. Bir partnerinizle, bu karşınızda ilişki yaşadığınız bir insan varsa bununla yaşadığınız, bu kişiyle yaşadığınız bir probleminiz var. O problemi biraz üstünü örtüp biraz çözerek yola devam etme kararı alacaksınız. Kırgınlıklarınız devam edecek. Çünkü yengeç burçları da zaten unutmaz hiçbir şeyi. Böyle her şeyi arşivler, affeder ya da affediyormuş gibi gözükür ama unutmaz. Kesinlikle unutmaz. Gerektiği yerde de böyle ortaya çıkartabilir. Şimdi diğer kartlarımı açıyorum hızlıca. E, aşk hayatında bir kutlama da çıktı. Yani bazı yengeç burçları için büyük ihtimalle böyle bir e, sürpriz gelişmeler, kutlamalar, partnerinizden size gelen güzel haberler olabilir. Bir kutlama yapacaksınız kesinlikle ve aile içerisinde bir kutlama. Bazıları için söz nişanı olabilir, düğün olabilir belki de. Ama hep böyle güzel şeyler var. Ama bir kırgınlık, bir, bir, bir şey var. Bunu üstünü örtüp yola devam etme kararı alabilirsiniz. Ve kendinizi aslında bu ay içerisinde aşk hayatında biraz daha güçlü hissedeceksiniz. Biraz daha iyi hissedeceksiniz gibi çıkmış kartlarımızda. İnşallah öyle olsun. Aşk hayatınız hep böyle güzel, mutlu olsun. Hep sorunlar vardır ama inşallah çözülebilir sorunlardır.
Üstünü örtmek de çok iyi değil. Bazen üstünü örtüyoruz ama sonradan daha büyük patlaklar verebiliyor. Çözmek gerekiyor bence her sorunu. Şimdi e, sağlıkla ilgili kartlarımızı karıştırıyorum. Bakalım sağlıkla ilgili sevgili yengeç burçlarının kartlarında neler çıkacak? Hemen şöylece bir bakıyorum. Sağlıkla ilgili aile içerisinde ya da arkadaş çevresinde birine yardımcı olabilirsiniz ya da biri size yardımcı olabilir. Eğer psikolojik olarak kendinizi iyi hissetmiyorsanız birinden destek göreceksiniz. Bedenen bir rahatsızlığınız, bir sorununuz varsa da kesinlikle birinden yardım göreceksiniz bu ay içerisinde. Yine aile içerisinde ya da partnerinizle olan ilişkilerinizde sağlıklı bir ilişki kuracaksınız. Psikolojik olarak kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Kendinizi daha mutlu hissettiğiniz bir ay olacak. Çünkü hani gerçekten yengeç burçları ilişkilerini çok önemsiyorlar. İlişkilerindeki sorunlar onları çok aşağıya çekebiliyor. Herhalde güzel şeyler yaşanacak ki kendinizi iyi hissedeceksiniz. Bir güçlenme var kartlarda. Ve e, sağlıkla ilgili güzel bir gelişme de var. Tedavi gören ya da e, bir yengeçseniz sağlıkla ilgili güzel bir gelişmeniz olacak. İnşallah da hani varsa öyle tedavi sürecinde olan yengeç burçları, onlarla ilgili olumlu sonuçlar, olumlu cevaplar gelmeye başlayabilir. Şimdi kartlarımızı e, finansal ve maddi durumlarla ilgili karıştırıyorum. E, yengeç burçları ne kadar duygusal olursa olsun kendini de maddi olarak güvende hissetmek ister. O yüzden geleceğini düşünerek hareket eden burçtan, burçlardandır. Parayı çok önemsemez. Kesinlikle parayı harcamayı sever, sevdikleriyle paylaşmayı çok seven bir burç ama kesinlikle e, yarını da düşünerek hareket eden bir burç. Şimdi e, finansal ve maddi konularda bazı yengeç burçları için yeni bir iş, yeni bir e, yatırım, yeni bir yani bir yerden bir gelir kapısı doğabilir. Uzun zamandır ver, veremediğiniz, kiraya veremediğiniz evleriniz vardır. Kiraya verirsiniz. İş arıyorsunuz, iş buluyorsunuz, iş arıyorsunuzdur. Belki de iş bulacaksınız. Hani yeni bir gelir kapısı gelecek. Yalnız e, finansal ve maddi konularda dikkat etmeniz gereken bir ay. Eğer dikkatli davranmazsanız eğer e, maddi olarak zorlanabilirsiniz. E, borçları olan yengeç burçlarının mücadele ettiği, borçlarını ödemek için çabaladığı ama e, gerçekten de ödeyebilecekleri, hani böyle e, emeklerinin karşılığını alabilecekleri bir ay ama emek verecekler. Hani böyle emek, güç, savaşmak da gerekiyor ve ayın sonuna doğru daha güçlü hissedebilirsiniz kendinizi. Demek ki bu yapacağınız yeni yatırım sizi iyi hissettirebilir. Eğer borçlarınız varsa onları ödemek için mücadele edebilirsiniz ve ödeyebilirsiniz ama e, sadece e, bir konuda uyarıyor sizi kartlar. E, kesinlikle dikkat edin. E, aldığınız paralardan daha fazlasını harcamamaya çalışın. Eğer bu şekilde davranırsanız bu ayı güçlü bir şekilde bitireceksiniz. Finansal ve maddi konularda. İnşallah da öyle olsun. Bakalım şimdi kartlarımızı aile hayatıyla ilgili karıştırıyorum. Aile hayatını en çok önemseyen, en çok değer veren burçlardan biri yine Yengeç Burcu. En önem veren burç da diyebiliriz. Aile hayatı onlar için her şeydir. Eşi ve çocukları, anne ve babası.
Ee, şimdi hemen şöyle yengeç burçlarını açıyorum. Aile hayatında bu ay içerisinde birinden kaynaklanan küçük bir sorun yaşayabilirsiniz. Belki de geçmişte hep böyle yaşanan sorunlar. Hani böyle bir gelgitli, hep küçük küçük sorun çıkartan ya da sağlık sorunları yaşayan, kendini iyi hisseden biri olabilir aileden. Onunla ilgili tekrardan küçük bir problem yaşanabilir ama çok çabuk toplayacak, çok kısa bir sürede toplayacak. Ama kendinizi bu ay içerisinde biraz yalnız kalmaya ihtiyaç duyarken bulabilirsiniz. Böyle biraz yalnızlaşmak, biraz uzaklaşmak. Yengeç burçları çok duygusaldır, çok kabukların içerisinde yaşamayı sever aslında. Çok iç dünyamıza böyle duvarlarımızı ördükten sonra çok kişiyi sokamıyoruz aslında. Bazen o duvarların içerisinde yalnız kalmayı da seviyoruz. Bu içerisinde böyle meditasyon gibi kendinize döndüğünüz, biraz kendinizi dinlemek istediğiniz bir ay olacak. Ee, o yüzden böyle aileden bir, bir tık ruhsal olarak uzaklaşabilirsiniz. Kendinizi öyle hissedebilirsiniz. O, o kötü bir şey değil. Bazen hani yalnız kalmak size iyi gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi kartlarımızı hemen iş ve kariyerle ilgili karıştırmak istiyorum. Eğer ki ben çalışmıyorum derseniz aileden çalışan biri için niyet edebilirsiniz bu kartları. Bakalım iş ve kariyerle ilgili kartlarımızda neler çıkacak? Hemen şöylece. İş ve kariyerle ilgili bu ay bir fırsat yakalayabilirsiniz. Ee, iş başvurusunda bulunursanız güzel bir teklif alabilirsiniz. Ee, terfi, maaş artışı gibi. Hani böyle güzel bir gelişmeyle aya başlayacaksınız. Kendinizi biraz daha güçlü hissedeceksiniz ama e, bir konuda da önünüzü göremeyeceksiniz. Yani mesela iş güzel, parası güzel ama e, ya kariyer olarak beni nereye taşıyabilir bu iş dediğiniz, hani göremediğiniz bir konum olabilir ya da size bir title verebilir, konum güzeldir ama maddi olarak beni ne kadar tatmin edebilir diye düşünebilirsiniz. Hani çok da öngöremediğiniz bir durumda yaşayabilirsiniz bir dönem ama bu ay yine şanslı bir aydasınız. Beklentileri olanlar için <clears throat> işte baş başvurularında hep olumlu sonuçlar alabilirsiniz. E, maaş artışı ile ilgili talepte bulunursanız onunla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Hani böyle hep olumlu kartlar arka arkaya da çıkmış. Sadece biraz kaygı yaşayabilirsiniz. Önünüzü göremediğiniz bir durum olabilir. Belki de bu sorgulamak iyidir. Bazen e, bir işten vazgeçip yenisini, daha iyisini de bulabiliyorsunuz aslında. Sorgulamak da gerekir. Şimdi e, bebek isteyenlerle ilgili kartlarımızı karıştırmak istiyorum. Ben bebek istemiyorum, zaten çocuklarım var ya da ben çocuk istemiyorum derseniz yakın çevrenizden bebek isteyen birine niyet edebilirsiniz. Bakalım kartlarımızda neler çıkacak. Şimdi e, burada emek veren ve karşılığını alan ve dünyasında mutlu bir kadın çıktı. Demek ki tedavi gören bir e, kadın varsa sürpriz bir şekilde güzel bir haber alacak. Tüp bebek yapan biri varsa ve mücadele eden, gerçekten bebek istediği ve bebek için e, tedavi gören, tüp bebek yapan gibi biri varsa etrafınızda özellikle onunla ilgili güzel bir gelişme gelecek. Hani böyle kendiliğinden olduğu bir bebek geldi değil de mücadele verilen, tedavinin sonucunda gelen bir bebek haberi var. İnşallah öyle olsun. İsteyen herkese Allah doğru zamanda hayırlı evlat nasip etsin. Şimdi aklınızdan bir kişiyi tutun. Ben bu kişiyle ilgili iki tane yorumda bulunacağım. Hem bu partnerinizmiş gibi hem de e, Kardeşiniz olabilir, çocuklarınız olabilir, arkadaşınız olabilir, akrabalarınızdan biri olabilir, onunla ilgili de olabilir. Öyle o şekilde de yorumlayacağım. Şimdi e, partner olarak düşünürsek eğer bu kişiden size bir hediye, bir haber, güzel bir gelişme, gelecekle ilgili güzel bir haber, birlikteyseniz evlilik teklifi bekliyorsunuz, evlenme teklifi gibi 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 böyle e, bir şeyler gelecek ve e, <clears throat> siz bu ilişkiye gerçekten emek verdiğinizi düşünüyorsunuz. Uzun zamandır alamadığınız, hani böyle gıdım gıdım aldığınız şeyleri artık yeteri kadar alabildiğinizi hissettiğiniz bir ay olacak. Sanki karşınızdaki kişi bunları vermiyordu ve belki de artık emek verecek bu ilişkiye, artık belki değer verecek gibi olabilir, bilmiyorum. Güzel güzel haberler olmuş. Güzel güzel haberler de var ve verdiğiniz emeklerin karşılığını toplama zamanı. Çünkü bu kişiyle ilgili bence bir yetersizlik hissediyorsunuz. Yani bir şeyleri eksik, bir şeyler noksan gibi düşünüyor olabilirsiniz. Eğer ki bunu bir arkadaşınız, çocuklarınızdan biri gibi düşünürseniz bu kişinin hayatında olumlu gelişmeler arka arkaya olacak. İş hayatıyla ilgili, ilişkisiyle ilgili güzel haberler alabilir ama gerçekten de bir konuya özellikle çok emek verecek, çok yoğunlaşacak ve e, yoğunlaştığı yerde böyle çok fazla karşılığını alamadığı bir şey olacak. Hani çok çalışıyorum ama ben bu iş yerinden karşılığını alamıyorum. Ben, ben bu ilişkiye çok emek veriyorum ama karşılığını alamıyorum dediği bir durumla ilgili. Artık bu ay biraz döngü değişecek. Biraz daha karşılığını alabildiği bir ay olacak. Arka arkaya güzel sürpriz haberleri var bu kişinin. İnşallah güzel şeyler olur. Kartlarımızı açtık yengeç burçları ile ilgili. Diliyorum o minnoş, minnoş diyorum ben çok böyle ama yengeçlere ben de öyleyim çünkü çok duygusalız. İnşallah böyle istediğiniz o güzel kalbinize göre olsun her şey bu ay. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.